Merhaba. İlk defa sizinle sesimi paylaşıyorum. Bugün telefon süsü nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada arkadaki bezleri aldırmayın. Kardeşimin koyacak başka bir yer olmadığı için oraya koyuyoruz. Sizce renkli mi beyaz mı? Bu arada kardeşim şu an odada. <laughs> Ağlarsa bağırırsa kardeşimin sesi. Bence renkli yapalım. Bunu at gitsin. Yalnız böyle kalın ipler tercih edin. Mesela burada makaralar var. Şöyle yani misina. İpimi çok seviyorum. Şunları tercih ederseniz kopabilir, yırtılabilir. Ay zil düştü. Rahat bağlayamazsınız. O yüzden bu arada belki bazı videolarda görmüşsünüzdür. Benim şurada bir Hello Kitty vardı ya. O artık yok işte. <laughs> Koptu. Bu iple yapacağız. İstediğiniz boncukları kullanabilirsiniz. Önemli olan boncuk ve bir ipinizin olması. Bir de ip uzun olmasın diye makasla kesin. Çünkü benim ipim şuradan şuraya kadar bir şey. Her neyse bir dakika konuştum, direkt geçiyorum. Evet. Hapşa. <laughs> Çok güzel hapşırıyor. 2 yaşında. İpi keselim. Kesemedim. Bir elimde kamera olduğu için ve telefon tutacağım olmadığı için kesemiyorum. Bir dakika kesip geliyorum. Cart. Bu arada sizinle ilk defa sesimi paylaşıyorum. Ve bu bir uzun video olacak çünkü Shorts'ta en fazla şey oluyor. Shorts'ta en fazla bir dakikalık yapılabiliyor ve ben bu videoyu bayağı uzun çektim. Bir dakika, ip kesilmiyor. Arkadaşlar evet. İp uçtu, bir dakika. Heh, buldum. <laughs> Şöyle bir ip. Renkli olması önemli değil ama ben kılıfıma daha çok uyacağı için renkli seçtim. Böyle ucuna, herhangi bir ucuna, istediğiniz bir ucuna ipin düğüm atın ki taktığınız boncuklar düşmesin. Bunları Trendyol'dan aldım orada. Boncuk sesi diye yazsanız çıkıyor bir şekilde. Evet, şurada görebileceğiniz, bir dakika. Şurada görebileceğiniz iki tane düğüm attım. Bu arada tırnaklarım, benim bir hamurum var. Onu bazen yumuşatmak için ıslatıyorum. Islatınca boyası geçiyor. O yüzden tırnaklarımı şöyle düğüm attım. Şimdi boncuk seçelim. Dağınıklığa bakmayın. Gıcık olanlar varsa çok özür dilerim. Boncukları seçip geliyorum. Evet, boncukları seçtim. Nasıl sizce? Bu arada şeyler, bir dakika, şu yanlış seçmişim. Şunlar benim. Bunların hepsini arkadaşım verdi. Devam edebiliriz. Şunların ne diyordum? Bak, bunların hepsini arkadaşım verdi. Şunları, bunlar bana ait. Mat renkler seçmek istedim. Çünkü ip burada kalmış. İpin şöyle bir rengi olduğu için böyle mat renkler seçmek istedim. Bu arada şu deniz kabuğunu yanlışlıkla oraya sokmuşum. Bu da ben. Her neyse. Şimdi sokmaya başlayacağım. Bitti. Böyle görünüyor.
Şimdi bunu şu pembe kısmından telefonumun kılıfına takıp geliyorum. Bu arada kılıf şu. Böyle sulu bir kılıf olduğu için şey rengi tercih ettim. Bence tatlı olacak. Hadi bakalım. Bitti. Tam olarak bitti. Böyle görünüyor. Netleştiriyorum. Böyle görünüyor. Şimdi kılıfı takıyorum ve şey halini göstereceğim. Aynada nasıl durduğunu göstereceğim. Fıtı fıtı. Aynada böyle duruyor. Şey göstermek istemedim. Yüzümü falan. Komple. Çünkü pijamalıyım şu an. Çok tatlış duruyor bence. Şunu şöyle mi yapsam diye düşündüm yüzüğe bağlayarak. Ama vazgeçtim. Böyle. Bye bye. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama anlatıyorum videoları gelsin mi sizce? Anket yapalım bunu toplulukta.